Bugün Brezilya atıştırmalık. Bugün Brezilya atıştırma.
Bugün Brezilya atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Atıştırmalık.
İlk olarak karpuz var galiba bu sıcakta.
Kabak şekeri.
Portekizcem çok iyidir arkadaşlar. Ara gel mesela.
Yersek artık, yersek.
Yiyeceğiz.
Şekerlenmiş kabak bu, beklemiş.
Ama deseni kalp.
Bak birisi yarısını yemiş, helal olsun kim yediyse.
Onu bölüşelim istiyorsan.
Sert gibi bir şey ama.
Çok taş gibi.
Kabak tatlısını yaparsın. Bekler, kimse yemez.
Böyle mi oluyor?
Şekerlenir, böyle olur işte.
Aa, tadı güzelmiş ya.
Brezilyalılara ayıp olmasın ama saçma sapan bir şey ya bu. <laughs>
Hani işte ben kabağım, benden anca bu olur demiş.
<laughs> Aynen.
Vay.
Güzel.
Şeker yükselince insan bayılır mı ya?
Bayılabilirsin galiba.
Bayıldım.
Bir kilosu 1 lira olan şekerler vardır ya böyle, yani ağızda böyle paramparça olur. Evet. Onlar gibi aynı.
Çok bayar tadı biraz ama bir yerden sonra.
Evet, ben onu diyecektim. Yani 3. 4.'den sonra ama neden kalp çekti ben hala <laughs> onu tutundum.
Aa, evet.
Süngerimsi bir şey ama.
Evet.
Tarçınlı şekerleme ve alttaki de çilekli şekerlemeymiş.
Bu fena kokmuyor.
Ağzım niye sulandıysa ben onu bilmiyorum. Ağzım sulandı çok kötü.
Bayağı güzel kokuyor ya.
Marshmallow kıvamında ya.
Sünger.
İsim vermek istemiyorum ama bu bir bulaşık süngeri markası. <laughs>
Aa, güzel.
Akıyor.
Şimdi bak bu kesin Tamer'in işi. Bak parmaklara bak.
Tadı güzel de o yarattığı hissiyat o.
Yani hissiyat fena yani.
Ha, o.
Yoğun geliyor. Çilek de güzel, yoğun geliyor. Tarçın da aynı şekilde.
Oo, çilek çok güzel kokuyor.
Bak bunun tadına bak. Bence bu birçok insanın beğeneceği bir şey. Ben çok sevmiyorum bu tattaki şeyleri tüketmeyi ama birçok insan beğenir.
Bozulmuş mu bozulmamış mı belli değil.
Zencefilli tarçın gibi. <laughs>
Güçlü bir tarçın.
Arap sabunu.
Ama bir şey diyeyim mi? Bunun tadı daha güzel abi.
Yok be.
Yani çileklisi de çilekten ötürü belki böyle bir hani gideri vardı da tarçının hiç gideri yok.
Brezilyalılar şeker konusunda fenaymış yani.
Bunu komple yesen zaten abi Brezilya'ya kadar koşarsın buradan.
İmam buraya gelir.
Sen de beğeneceksin. Sen de beğen. Yuvarlak olmayan fıstıklı simidimiz.
Pacoinha.
Simit.
Simiyet.
Of of, bu ne kokuyor yahu.
Bu bulyon şeyler var ya, et tavuk.
Aa, çok çok güzel kokuyor ama.
Ona benzemiyor mu görüntüsü?
Fıstık severim de bu tahin kokuyor.
Ya yemin ediyorum ne mide varmış ya.
Abi tahin kokuyor vallahi bak, tahin, bol tahin kokusu bu.
Ben fıstık ezmesini çok severim. Ben bunu deli yerim.
Çok iyi.
Yok abi çok kötü kokuyor ya.
Vallahi tahin ya, bir pekmez eksik ya.
Çok kötü kokuyor.
Abi bu fıstık ezmesini katı hale getirmişler. Budur ya. Helal olsun.
Bayağı ağır.
Fıstık ezmesinin şekillenmiş hali.
Oo. Acayip beğendim.
Acaba bunu yemeğe mi atıyoruz da bu kendiliğinden fıstıklı simit oluyor?
Öldürür, öldürür bu.
Bu güzel.
Bu var ya koşturur.
Kanka böyle şey. <laughs> Fena değilmiş harbiden.
Brezilya'dan ne fıstık umduk ne bulduk.
Bana bir paça Queen ha alanın 40 yıl arkadaşı olurum.
Hoşça kokuyor.
Biraz ağır bir tadı var ama.
Ağır ağır.
Sakın ha yemeyin.
Coco, Dolce do Coco. Dolce do Coco.
Hindistan cevizli şeker.
Hindistan cevizini niye koko diyorlar? Çünkü kokonat, saçmalığa bak.
Yoğun yoğun, çok yoğun.
O sert bu be.
Bu bildiğim bayram şekeri gibi ya.
Akide şekerinin bir başka Brezilya versiyonu bu yani.
Çok kişiliksiz bir şeker bence.
Akide şekerinin Hindistan cevizlisi gibi.
Brezilya'da el öpmeye gidince bunlardan yiyor insanlar.
Çok bayık.
Ama bunların aromaları çok başarılı ya.
Adamlar ne çok seviyormuş bu tatlılığından ya. Tatlı manyağıymış bunlar.
Çok şekerli ya.
Ama bak.
Hadi, hadi yani.
Bunu çık.
Aşırı şekerli yani.
Sen mesela baklava yedirdiğin zaman Brezilyalıya o da aynı tepki verecek. Diyecek ki aa bu da bana göre şekerli geldi.
Yaklaşımın çok iyi. <laughs>
Yani.
Çok şekerli, hakikaten çok şekerli bunların. Hepsi çok şekerli ya. Ama simit fena değil ha. Simitleri var simidin.
Ha. Simit iyi.
Fıstıklı simit güzelmiş.
Yani. Bununla da sırf Hindistan cevizi tadı.
Bunları bize ta Brezilyalardan buralara kadar getiren Kaan Berke Özdoğan'a teşekkür ederiz.
Vallahi gayet de iyi bulmuş. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Brezilyalardan bizi düşündüğü için.
Teşekkürler.